Bir tane hazır düdük sesiyle başlıyorsunuz. Evet, Mustafa elendin. Mustafa elendin. Elinize tutmak yok. Elle tutmak yok. Elle tutuyorsunuz, olmaz ki öyle. Hayır, elinle tutuyorsun, olmaz. Evet, kazanan Muhammed Ali mi o? Muhammed Ali Tahtalı, alkışlar Muhammed Ali için. Ege ikinci oldu, Talha da üçüncü. Evet, şimdi kızları alalım yumurta taşıma için. Şimdi kızlar, erkeklerin yaptığı hatayı yapmayın elenmemek için. Ellerinizi aşağı indiriyorsunuz. Evet. Oradan çıkın. Çocuklara sahip çıkın. Abla az geri git. <laughs> Tek sıra olun şöyle. Gel böyle, gel. Gel. Gel şöyle Rabiş gel. Gel azıcık. Evet, ellerinizi aşağı indiriyorsunuz. Hazır. Elenen yumurtasına sahip çıksın. Melisa önde götürüyor. Geliyorlar Melis. Melisa düşürdü. Büşra önde gidiyor. Nuray geliyor. Nuray son anda. Nuray değil mi? Nuray kazandı. Birinci, ikinci Büşra alkışlarla. Üçüncüyü göremedim. Evet, çuvalcılar, çuvalınızı alın gelin. Önce erkekler.
Büşra boşa yumurta istemiyor.
Evet.